Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavada tavuk kızartması tarifi vereceğim inşallah. Çok lezzetli, çok güzel. Izgara tadında, ızgara lezzetinde. Buyurun başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. on üç on dört adet tavuk but baget e, parçaları var. Taleks, tavuğun taleks yeri, yani e, tavuk butunun gerisi. Yarım tatlı kaşığı karabiber, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, tatlı kaşığının ucuyla azıcık nane, istemezseniz atmayabilirsiniz. Bir buçuk tatlı kaşığı acı pul biber, iki tatlı kaşığı kekik, yarım tatlı kaşığı kimyon, yarım su bardağı sıvı yağ, kızaracağı için sıvı yağ daha lezzetlendirir. Bir adet büyük kuru soğan, iki diş sarımsak, kabuklarını soyup yıkayalım. Bana destek için kanalıma abone olmanızı beklerim arkadaşlar. Bildirim zilini açarsanız attığım videolardan haberdar olursunuz. Sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beni hangi ilden, hangi ilçeden, hangi ülkeden izliyorsanız bir selamınızı beklerim. Bir yorumunuzu, yorumunuzu beklerim. Jülyen böyle kalın kalın jülyen olsun. İri iri doğrayalım. Çok küçültmenize gerek yok. Sarımsakları da yine iri iri doğradık. Tavuklarla birlikte kızardığı zaman kayboluyor. Hiç soğan sarımsak belli olmuyor arkadaşlar. Kesinlikle yapın. Güzel sosu iyice böyle elimizde yoğurarak karıştıralım. Bir yemek kaşığı da tavuk sos ekledim. İstemezseniz eklemeyebilirsiniz. O zaten bu sosla da çok güzel oluyor. Tavuk sosu eklemeden de çok güzel oluyor. Genişçe bir teflon tavaya, te, e, teflon tencerede olabilir. Tavukları yerleştirelim. Taleks tavuk parçası. Yani butun bir gerisi çok lezzetli oluyor. Soğanları böyle alta getirirsek daha güzel olur.
Ocağımızı yaktık. Tavuklu tavayı aldık aygaza. Orta ateşte, yüksek ateşte ağzını kapatalım. Kontrol ederek, başından ayrılmadan kontrol ederek pişirelim. Yüksek ateşte olur, yanar. Kısık ateşte çok sulanır. Buna dikkat edelim. Böyle kaynamaya başladı. Zaten pişmeye başladıkça ilk başta sulanır. Sebzelerimiz, bir adet kapya biber üzerine ekleyeceğim. Çok güzel lezzet veriyor. Görseli de çok güzel oluyor. üç dört adet kırm-, e, yeşil biber. Çeri domateslerimizi de ayrı tavada birkaç tane biberle ayrıyetten e, dört beş yemek kaşığı sıvı yağla kızartacağım. Tavukların yanında domatesler sulanıp ezileceği için tavukların yanında kızartmıyorum. Tavuklarımızın görseli çok güzel oluyor. İftarımız da çok yakın arkadaşlar. İnşallah yetişir. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Bereketli sahurlarınız, bereketli iftarlarınız, bereketli Ramazanlarınız olsun inşallah. Sağlıklı, sıhhatli Ramazanlarınız olsun inşallah. Kanalımda mutfağa dair birçok video var arkadaşlar. Bakmanızı, yapmanızı tavsiye ediyorum. Tam tutan tariflerdir. Bakar mısınız? Bir on beş yirmi dakika arasında geçti. Böyle etimiz sulanmaya, pişmeye başladı. Sulandıktan sonra yavaş yavaş altını kısacağız. Suyunu çekmeye başlayacak. O zaman kızarmaya başlayacak. Güzel soğanlı salatayla, lavaşla birlikte çok güzel tüketiliyor. Domateslerimizin üzerine de böyle biraz tuz attım. Şöyle bakayım, altı kızarmışsa çevirelim. Kızarmamışsa biraz daha pişsin. Bir saati geçiyor. Bir saat on beş dakikada falan orta ateşte, kısık ateşte bir saat geçerek pişiyor. Domateslerimizi de yine yüksek ateşte kızartıyorum. Domates de böyle çok lezzetli oluyor. Fırın yemeklerinden daha kolay oluyor böyle piş, tavada piştiği zaman daha e, pratik oluyor. Tekrar kızaran tavukları böyle ters çevirelim. Tavuk bagetlerimize.
Kenarlarda olanları böyle ara ara e, tavanın ortasına doğru getirelim ki kenarı köşesi güzel kızarsın, güzel pişsin. Çok güzel pişti tavuklar. Bir saati geçti. Ezanımıza da iki üç dakika var Allah'ın izniyle. Tavuklarımız kızardı arkadaşlar. Şimdi servise geçiyorum. Çok güzel oldular. Çoluk çocuk sabırsızlanıyorlar. Oruçlular Allah'a şükür. Çok güzel pişmiş arası. Bir beş on dakika, bir beş altı dakika daha pişsin ezanımıza kadar. Pişti arkadaşlar. Şimdi domatesleri böyle lavaşın üzerine ortaya servis yapacağım. Gelişi güzel hemen e, tavuklarımızı da alayım. Ezanımız okundu. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah. Evlerimizden huzuru, bereketini eksik etmesin inşallah. Devletimizi, milletimizi korusun inşallah. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.